Başınız sağ olsun. Yakınınız öldü. Canlıda dünyada birinciyiz. Kadavrada da dünyada sondan birinciyiz desem yeri yani. Çünkü ölüsüne dirisinden daha çok değer veriyoruz belki de. Gencecik bir kız yirmili yaşlarda. Organ nakli için başvurdu. Ölücü diyenler oluyor, avcı diyenler oluyor. İşte geldiler gene. Artık nakil olman gerekiyor. Artık organın senin için iş göremez. Beraber gene ağladık. <laughs> Kapıyı kapatır tek başına, ben sizinle konuşmaya geldim der. Bir hafta sonra kadavra çıktı ve biz o çocuğa nakil yaptık. Gözyaşları sahnesi şu an hala gözümün önünde. Babanın, oğlanın, benim, ekipçe hepimizin ağladığımız sahneler. Bir tane böbrek var. Birinize kısmet olacak. Ama bu hanginize olacak bilmiyoruz. Zaten donör ailesiyle birlikte her seferinde dönüp ağlıyoruz. Ertesi gün alıcı aileyle ağlıyoruz. Biz sürekli ağlıyoruz. Tabii bazen sesler çığlık çığlığa oluyor. Kapının önünde güvenliğin beklediği görüşmeler yaptı. Alıcı hastaneye başvurmuş. Lütfen bu böbreği geri vermek istiyorum. E, beni gördü. Hayır dedi. Hayır. Niçin geldiğini biliyorum. İstemiyorum. İstemiyorum. Ağlamaya başladım. Gözümden yaşlar dökülüyordu. Bugün bir beyin ölümü potansiyeli hastası var. Ona göre evine git. Yani biz hep gözyaşlarıyla yaşıyoruz galiba.